Acil bir analiz videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek arkadaşlar hemen analize başlayalım. Bitcoin arkadaşlar sert geri çekildi tekrardan 60 bin bandına tekrardan bir iğne attı. Hatta kapanışın da arkadaşlar şu an burada görünen daha yukarıda yapmış görünüyor. Ama Tether bazında arkadaşlar 60.006'da yaptı arkadaşlar. Yani tam 60.000 bandında bir kapanış gerçekleştirdi arkadaşlar. Ve ben dolar paritesinde inceliyorum her zaman. Daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ve şu an 60.000 bandında tam nokta atışı bir iğne attık. Şu 4 saatlik dilimde. Sıkıntılı bir süreç var mı? Evet, Bitcoin'de alçalan dipler ve alçalan tepeleri görüyoruz. Bu altcoin'lere de olumsuz yansıyor arkadaşlar bu her düşüş. Dediğim gibi yatay seyir izlemesi bizim için çok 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 önemli Bitcoin'in. Ve şöyle bir baktığımızda süper trendi de arkadaşlar geçtiğimiz saatlerde kırdık arkadaşlar. Bugün akşam saatlerinde süper trendin kırılması ve arkadaşlar alçalan dip ve alçalan tepelerin yapılması, 62.000 bandının aşağı atması benim için arkadaşlar tekrardan Bitcoin açısından ve sezon açısından tekrardan düşünmeye itti arkadaşlar. Dediğim gibi burada çok önemli bir lokasyon 60.000 bandı bizim için çok kuvvetli bir destek olduğunu defalarca dile getirdik. Eğer burada 60.000 kırılırsa aşağı yönlü hareketlerin 56.500 dolaylarına kadar devam edeceğini düşünüyorum. Yani zaten 60.000 bandı kırılırsa şurayı da muhtemelen kıracağızdır arkadaşlar. Bu yükselen trendimizin de bulunduğu yer arkadaşlar. Şu 4 saatlik dilimde 59.700, sonraki 4 saatte arkadaşlar 59.750. Yani şöyle bir baktığımızda 18 Nisan yani bugün akşam saatlerinde de tam 60.000'e gideceğini görüyoruz arkadaşlar. Yani 60.000 bandı bizim için çok kıymetli. Buranın kırılmaması gerekiyor. Kırıldığı takdirde de tekrardan Bitcoin'de düşünmeye başlayacağız. Piyasalarda arkadaşlar altcoin'lerdeki çekilmelerde bu düşüşten kaynaklı olarak bir geri çekilme olarak yansıyor ve burayı kırdığımız takdirde arkadaşlar aşağı yönlü çok sert daha düşüşler görebiliriz. 60.000 altında asla 4 saat kapatmamamız gerekiyor dediğim gibi. Daha sert düşüşleri görmek istemiyorsak. Şimdi hemen haftalığına bakalım arkadaşlar. Yarın hafta kapanışı var. Hatta artık bugün diyebilirim. Şu çizgileri bir kapatalım. Yani şimdi baktığımızda tekrardan rekor hafta kapanışı yapacağız gibi duruyor 60.000 bandında kapatsak dahi. Ama açıkçası benim sevmediğim bir durum arkadaşlar. Şu yukarıda bu kadar büyük bir iğne arkadaşlar hiç olumlu bir iğne değil açıkçası. Buradan ayı sezonu geliyor diyebilir miyiz? Olabilir arkadaşlar. Yani şu an Buralarda kapatmak benim hoşuma gidecek iğneler olmaz açıkçası. Haftalıkta bu kadar olumlu görüntü varken arkadaşlar tekrardan böyle bir iğne görmek benim hoşuma gitmeyecektir. Çünkü şöyle bir baktığımızda yükseliş, evet düşüşler de sert ama yükseliş hareketlerinin arkadaşlar büyük büyük mumlardan oluştuğunu görüyoruz. Burada da aynı şekilde büyük büyük mumlarla bir yükseliş, tekrardan bir geri çekilme, arkasından tekrardan büyük mumlarla yükseliş. Ve arkadaşlar dikkat ederseniz şuradaki farka bakın veya buradan önceki şuradaki farka bakın. Burada ciddi bir azaldı. Ve şurada baktığımızda mumlar da ciddi anlamda küçüldü arkadaşlar boyutları. Böyle olduğunda ben burada yeşil yeşil mumları tekrardan buradaki gibi, şuradaki gibi büyük mumları görmeyi beklerken gitgide daha da küçülüyor bu mumlar. Ve baktığımızda yukarı yönlü iğneleri çok daha büyük bırakmaya başladı arkadaşlar. Yani böyle bir kapanış benim için hoş durmayacak arkadaşlar. Açık net söylüyorum. 60 bin altına da kapatmamız durumunda çok net söylüyorum arkadaşlar. Ben bu hafta içerisinde tekrardan ilk yükseliş dalgasında sepetleri satmayı düşünüyorum. En azından %50'sini elimden çıkarım ki zararı minimize etmek isterim arkadaşlar. Yani zarar etme şansım yok dediğim gibi benim zarar etme şansım yok. Ben böyle düşünüyorum. Hani şurada bir durum var arkadaşlar. Şimdi zarar etme şansın yok, neden tutmuyorsun diyenler olabilir. Şöyle bir durum var. Bu kadar uğraştık, aylardır çabalıyoruz. Yani 2 yıldır bu sezonu bekliyoruz belki. 2 yıldır bu sezon gelmişken ben bu masadan az kâr edip ayrılmak bana koyar arkadaşlar. Ciddi anlamda hani parayı ikiye katlayıp çıkmak bana koyacak burada. Evet, güzel bir kar mı? Güzel bir kar. Benim her yıllık hedefim arkadaşlar her yıl parayı ikiye katlarsam mis gibi kenara koyar devam ederim. Ama ben 2 yıl hani şimdi parayı ikiye katlamışım. Aldım parayı kenara. Bunu bir sonraki boğada kullanacağım. Ben şimdi şöyle düşünün. Bu kadar uğraştım. Yani şu anda da işime yarayacak bir şeyler olsun mesela. Dediğim gibi mesela motor almayı düşünüyorum. Bu iki katını koyayım kenara. Üzerine de bana motor parasını bıraksın, ne bileyim etrafta ödemelerim var, bunları ödeyebileyim. Hani ciddi bir meblağda elime bıraksın istiyorum. Yani hani tutup şu an 6'ya 7'ye katlamışken parayı iki katla ayrılmak istemem açıkçası arkadaşlar. Yani bundan kaynaklı olarak ben tekrardan daha önce de yaptığım gibi bir düşüş gördüğüm anda arkadaşlar piyasadan çekiliyorum. En azından zararımı minimize ediyorum. Yani hani karımı yüksek tutmaya çalışıyorum açıkçası. Ha, benim için 7x'in 10x olması çok önemli değil. Ama 7x'in 2x olması benim için çok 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 değerli arkadaşlar. Hani dediğim gibi bu 7x'in 10x'e 2x'e düşmesi arkadaşlar bana koyar. Ama size koymazsa devam edebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok ki bu kadar karınız varsa tabii ki. Bu da önemli bir nokta. Tutup burada paranızı ikiye katladıysanız ben olsam yarısını buradan çekerdim. Direkt çekerdim ana paramı. Şu an değil tabii ki. Burada 60.000 altındaki kapanışı gördüğüm takdirde. Umarım yarın bu 60.000 altında kapanış görmeyiz.
Piyasadaki geri çekilme bundan kaynaklı arkadaşlar. İsterseniz bir market cap'e falan da bakalım hemen. Ya ben yolumuzun olduğunu düşünüyorum daha. Hani hiçbir sıkıntı yok şu an için. Ama temkinli olmakta fayda var. Yani ben şimdiden uyarımı yapayım. Sonra böyle böyle oldu uyarmadı denmeyelim arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar marketten bugün ne kadar bir para çıkmış? 2.226'dan arkadaşlar yani neredeyse 150 milyar dolarlık bir para çıkmış ve %5 küçülmüş arkadaşlar market bir anda. Yani bu hareketleri görüyoruz arkadaşlar. Normal alışıldık hareketler. Şu an için herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Neden çektim bu videoyu? Sıkıntı yok da. Arkadaşlar temkinli olalım. Yani uyarmış olalım biz öncesinde. Hani olabilecekleri önceden görün diye. Dominansa bakalım peki bir de elimizdeymişken. Yani dominansta da arkadaşlar tekrardan küçük bir yükseliş var. Ama çok önemli değil. Buradan yolun hala aşağı yönlü olacağını düşünüyorum ben. Ha bakın Bitcoin'deki bu hareketler arkadaşlar altcoin'leri etkiliyor şu an için. Ama altcoin'ler Bitcoin'lerden bağımsız olarak hani Bitcoin ayı sezonuna girse bile altcoin'ler tekrardan rally yapabilir. Şimdi dominans seviyesinin bir tık daha düşük olmasını beklerim ben rally gelebilmesi için açıkçası. Ama bu seviyelerde de bazı altcoin'lerde hala sert hareketler görebiliriz. Ama ben bu risk alır mıyım? Almam. Dominans 40'a düşmüş olsaydı, 40'ın aşağılarını görmüş olsaydı şu an Bitcoin hareketleri benim umurumda olmazdı. Altcoin'leri de bu kadar sert etkilemezdi. Ama şu an dominans bu seviyedeyken ben Bitcoin düştüğü anda arkadaşlar altcoin'lerin de ona bağlı hareket edeceğini düşünüyorum. Ki hareket ediyorlar. Hani rallisini bitirdiğinde Bitcoin bu dominansla bitirirsek arkadaşlar dominans düşmediği takdirde altcoin'ler de aynı şekilde bitirecektir diye düşünüyorum. Durum bu arkadaşlar, yani temkinli olmakta fayda var. Tekrardan yukarı yönlü hareketlerde nereyi takip etmemiz gerekiyor? Şöyle bir baktığımda arkadaşlar 62.440 arkadaşlar, buranın üzerinde tekrardan 4 saat kapatmamız gerekiyor ki tekrardan trend dönsün. Süper trendin kırılması için neresi gerekiyor? Onun için hedeflerimiz daha yüksek. 63.857 arkadaşlar, buranın üzerinde bir 4 saat kapatmamız gerekiyor şu an için. Yoksa şu an için bir sıkıntılı süreç başladı tekrardan Bitcoin'de. Bakın büyük tabloda hala iyiyiz, hala olumluyuz. Ama 4 saatlikte olumsuz bir hava oluştu arkadaşlar. Dediğim gibi benim asıl satış yapmam için, ciddi anlamda hani piyasayı terk ediyorum demem için şurada arkadaşlar olumsuzluğu görmem gerekiyor. Büyük tabloda ne zaman bu olumsuzluğu görürsem ben arkadaşlar bu piyasayı terk ederim. Şu an şu anda. Ama şu an herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Gördüğünüz gibi yükselerek gidiyor. Ama ne zaman olumsuzluğu gördüm? Yani orası da neresi? 55.800 mü? Yani 55.600, 55.800 arkadaşlar. Bu da öyle. Yani 55.500 diyelim biz düz. 55.500 arkadaşlar bir hafta kapattığımız dünyada ben pılımı pırtımı topluyorum buradan. Bütün sepetleri satıp çekilirim. Ama şu an için dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yok. Yani panik endişe olmayın. Panik satışları yapmayın. Bu düşüşler normal.
Çok daha sert düşüşler gördük. Çok daha sert yükselişler de gördük arkadaşlar. Emin olun daha sert hareketler sizler de göreceksiniz. Panik yapmamayı öğrenmeniz gerekiyor. Durum bu arkadaşlar. Yani şu an için dediğim lokasyonları iyi takip etmek gerekiyor. Haftalık kapanışı arkadaşlar kesinlikle beklemeniz gerekiyor. Şu an için 60.000 bandı üzerinde kaldığımız dünyada benim için herhangi bir sıkıntı yok dediğim gibi. Ama şu düşüşlerde ciddi anlamda panik satış yapan çok kişi oluyor. Bu yüzden bunun için bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi 60.000 üzerinde arkadaşlar kaldığımız sürece ve şu arada arkadaşlar biz yatay seyrettiğimiz dünyada herhangi bir sıkıntı yok. Altcoin'ler rally yapacak. Ama olur da Bitcoin tekrardan buradan aşağı yönlü salar kendini. O zaman deriz ki ne oluyor? Hani ne olur ne olmaz temkinli olmak adına satarız sepetleri. Ha baktık tekrardan yukarı yönlü hareket edecek. Tekrardan 60.000 üzerine atınca yeni bir sepet yaparız. Çok da önemli değil. Biz zarar etmeyelim de arkadaşlar kar her türlü ederiz. Önemli olan bu. Önemli olan ne? Zarar etmemek. Evet arkadaşlar durum bu. Yani panik endişe yok, sıkıntı yok. Verdiğim lokasyon 60.000 lokasyonu bizim için çok önemli. Burayı takip ediyoruz. Buranın altında 4 saat kapatmamamız gerekiyor. Zaten yarın yine detaylı olarak değiniriz sabah. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.